Selam herkese. Bugün hiç tarot destemi elime almamıştım. Bugün bir açılım yapacağım kolektife niyetle. Ve yapacağım açılımın adı Ne durumdayız? Benimle ilgili ne düşünüyor? Hayatında neler olup bitiyor? Bunlarla ilgili ee, bir açılım olacak. Hakkınızda ne düşünüyor? Hakkınızda ne düşünüyor? Kartlara bunu soracağım. Çok sessiz konuştum, evet. Fark ettim şu an. Hakkınızda ne düşünüyor? Hakkınızda ne düşünüyor? Hakkınızda ne düşünüyor? Bugün akşam çekim yapıyorum. Ve peri ışığımı da dekorasyon olarak kullanmak istedim. Evet. Bakalım. Kılıç Şövalyesi. <laughs> Aziz kartı. Denge. Dünya. Mahkeme. Tılsım üçlüsü. Şimdi bu insan aslında birazcık fevri bir dönemden geçiyor ve size de çok fazla bağırıp çağırmış. Size kızgınlığını dile getirdiği için aslında birazcık da içten içe bu konuyla ilgili pişmanlık duyuyor. Ve duyduğu pişmanlığı da bir şekilde tolere etmek istiyor ama bunu nasıl başaracağı hakkında hiçbir fikri yok. Diyor ki artık ben yanlış şeyler yaptım ama ona karşı e, yaptığım saygısızlığı bir şekilde affettirmem gerekiyor. gerekiyor. E, kendimi açıklamam gerekiyor. Onun da bana e, kendimi açıklamam için bir şans vereceğini biliyorum. Ve bu şansı en doğru şekilde kullanmak istiyorum. Onun da bana yaptığı, onun da bana karşı yaptığı hatalar var. Ben bu hataları e, düzelteceğim. Bir hesaplaşma geçecek aramızda. Benim bu hataları düzeltmem için de e, birazcık beni dinlemesi gerekiyor. Benim etrafımdaki insanları dinlemesi gerekiyor. Beni dinledikten sonra, benim yaşadıklarımı dinledikten sonra bana hak verecek. Benim de ailevi problemlerim oldu ama e, ben hepsini onun kadar net bir şekilde dile getiremiyorum. Ve getirmeyi de çok istiyorum diyor aslında burada bize. Ve devam edeceğim. Biraz daha kart çekeceğim. Neler dile getirecek bize? Size neler söylemek istiyor başka?
Sizinle ilgili neler düşünüyor? Tılsıması. Kupa üçlüsü. Sizinle bir birlikteliği kesinlikle istiyor ve size bir şeyleri de somut bir adım atarak e, dile getirmek istiyor aslında. Hani size olan duygularını net bir şekilde ifade etmesi, etmek istemesinin tek sebebi sizinle bir birlik, beraberlik içinde olmasından kaynaklanıyor. Kupaların üçlüsü kartı bir kutlama kartıdır da aynı zamanda. Bazı şeyleri sizinle paylaştıktan sonra e, anlayışlı olacağınıza inanıyor ve diyor ki hani zaten anlayışlı bir insandı, benim problemlerimi de dinliyor ve dinledikten sonra da bana hak verecek, ben buna inanıyorum. Ama onun için öncelikle gönlünü almam lazım bu kişinin ve e, ufak tefek bir hediye ile gelebilir size. E, böyle çok değerli, pahalı bir şey olmasa bile size hem ma- manevi açıdan tatmin edecek bir hediye olacak bu. Ve e, sizin de aslında laf arasında söylediğiniz ama e, tamamen onun dikkate almadan, onun dikkate almayacağını düşündüğünüz herhangi bir konu. Herhangi bir hediye olabilir, bir eşya olabilir, ufak tefek. Ve bu eşya ile gelecek size. Bu hediye ile gelecek. Ve siz de bunu çok sevineceksiniz. Yani bu konuda size hani ince bir şekilde düşünüp laf arasında bahsettiğiniz şeyi unutmayıp size hediye etmesi sizi çok fazla mutlu edecek. Ve bunu bazı arkadaşlarınızla paylaşıp e, kutlama tarzı bir şeyler yapabilirsiniz aranızda. Ya da ikinci senaryoya göre arkadaşlarınızla kutlama yapmaktan ziyade bu insanla e, size aldığı hediyeyi bir şekilde hani bunu aa çok mutlu oldum, bunu kutlayalım vesaire tarzında <laughs> sizin aslında birazcık hevesli bir şekilde davrandığınızı görüyorum. Biraz daha kart çekeceğim. Kader çarkı güzel geldi ya. Umarım kötü bir şey gelmez. <laughs> Umarım değil yani kötü bir şey yok şu anda. Hmm. Aslar geldi. Kader çarkı diyor ki bu kutlamalar yapılacak. Biz artık dengeleneceğiz. Bir şekilde bir dengeye otur, oturacak bu ilişki, rayına girecek. Ve ne olursa olsun biz birbirimizi anlayacağız. Biz artık birbirimize karşı büyüklenmeden, böbürlenmeden bu e, bu hikayeyi, bu aşkı, bu ilişkiyi, bu iletişimi devam ettireceğiz. Ve buna çok inanıyor yani bu ilişkiyi devam ettireceğine. Ee, ve sizin de aslında bereketli bir insan olduğunuzu da biliyor. Ve sizin çok anlayışlı bir insan olduğunuzu bildiği için aslında bu kadar çok da üstünüze düşüyor. Tamam, e, sizi kaybetmekten korkmuş aslında. Gerçek anlamda sizi kaybetmekten korkmuş. Çünkü ona, o insana zaten siz bu enerjiyi vermişsiniz kendinizce.
Sizi kaybetmekten korktuğu için bir şeyleri böyle hep ilk ben yapayım. Ee, hep ilk beni dinlesin. Yanlış yapsam bile hani sonuç olarak beni dinlesin. Bu, bu şekilde düşünüyor. Bana inansın, bana güvensin tarzında düşünüyor sizin için. Şimdi ve siz on, bu insana inanmadığınızda aslında bu insanın hayatından ve içinden bir şeyler kopuyor. Sizi çok bilge biri olarak görüyor ama e, siz ona inanmadığınızda aslında bu insan çok fazla üzülüyor. Bazı konularda inanmadığınızda. Çünkü daha önceden aranızda bir güven, güven problemi yaşanmış. Bu insan da ne zaman aranızda güven problemi yaş- yaşansa, ne zaman e, yanlış bir şeyler söylense aranızda, laf, söz, söylem, sizin hoşunuza gitmeyen söylemlerde bulunsun, bu insan bir şekilde bunu telafi etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Sizin için çok çaba sarf ediyor. Ve e, kendisinden yaşça büyük bir insana da sizden bahsetmiş olabilir. Ve bu insan da ilişkin için çok fazla çaba sarf ediyorsun. Evet, bunun farkındayım hani ama sen de hatalar yapma artık. Kızı üzme falan diyor yani. <laughs> Bence bu kişi birazcık e, onunla böyle şeyler konuşmuş. Ve kesinlikle ne zaman hata yapsa bu insan hemen bir düzelteyim, hemen bir düzeltme yoluna gideyim. Bu tarzda bir insan. Yani size burada çok değer veriyor. Hataları yapması aslında onun düzelmek için doğru bir yola girdiğinin en büyük göstergesi. Şimdi enerji kehanet kartlarımdan çekeceğim. Bu insanın size karşı enerjisi nasıl? Buna bakacağım. Bu insanın size karşı enerjisi nasıl? Bu insanın size karşı enerjisi nasıl? Evet. Birazcık da şöyle karıştırayım. Bu insanın size karşı enerjisi nasıl? Altın tutan erkek. Fırtına uyarısı. Tapınak yolu. Finansal sıkıntılar.
Düşmanlıklar, dinlenme, yenilenme. Ne demiştim ben bu insan için? Bu insan işte size somut bir şeylerle gelebilir. Laf arasında bahsettiğiniz bir nesneyi belki hediye olarak size getirebilir demiştim. Bunun için bu insan e, belli bir miktar para kazanacak. Belki büyük bir hediyedir. Belki altın bir, bir şeydir yani. Belki değerli bir şeydir. Belki de değersizdir. Tamamen e, sizin maddi ve manevi açıdan hediyeden beklentinizin ne olduğu, ne olduğu ile ilgili. Çünkü insanların senaryosuna göre bu değişebilir. Bir bolluk, bereket, bir parasal açıdan sıkıntısının kalktığı bir dönemin içerisinde olacak. Ama bir şekilde ailevi konularda vesaire bu tarz konularda bu kişi e, cebinden bir miktar para çıkartmak zorunda kalacak. Gerek size hediye alsın, gerek başka şeyler olacak yani. Size aldığı hediye aslında onu maddi açıdan zorlayacak bir şey değil ya da alabileceği hediye onu maddi açıdan zorlayabileceği bir şey değil. Ama bu insan ara sıra böyle e, aslında özür dilemesinin sebebi, sürekli sizden özür diliyor demiştim ya. Bunun sebebi öfkeyle oturup zararla kalkması ve çok fevri davranması. Tekrardan aynı şekilde davranıyor. Ve e, aranızdaki sıkıntılar artık hani nasıl diyeyim? Aynı şekilde davranıyor. Bakın düşmanlıklar kartı. Yani belki size düşmanca bile davranıyor. Ama bir şekilde hep günün sonunda e, yenileneceğiniz ve ilahi düzen, ilahi düzene ayak uyduracağınız, sevgide kalabileceğiniz bir dönem yaşanıyor. İlerleyen günlerde bakın size ne kadar mevcutta kötü davranırsa davransın, şimdiki zamanda kötü davranırsa davransın, hep bunu telafi ediyor. <coughs> Ama siz bu telafiyi tamam hani tamam telafi ediyor bir şekilde ama bir yerden sonra artık siz de sıkılıyorsunuz yani. Artık ben bunları yaşamak istemiyorum. Çok fazla şey yaşadım. Gerek yok diyorsunuz. Tekrardan kart alacağım burası için. Bakalım aranızdaki yaşananlara şifa gelecek mi? Ah. Şimdi aranızdaki yaşananları belki bu insan Aslan Burcu enerjisinde de olabilir. Aranızda yaşananlar bir şekilde son bulacak. Gerçekten son bulacak. Ve bir zafer kartı çıktı. Zafere ulaşacağınızın da göstergesi aslında aranızdaki iletişim bozukluğunun kalkması, aranızdaki iletişim bozukluğunun ortadan kalkması aslında sizin lehinize sonuçlanacak bir şey. Bu insanın birazcık karanlık yönleri var. Size bahsetmediği, Bazı hastalıklı, e, hastalıklı demeyeyim, size bahsetmediği bazı psikolojik sorunları olabilir. Ya da geçmişte yaşadığı şeyleri kafasında büyütüp hala bunları düşünüyor olabilir. Ama hep bir tarafı aydınlıkta kalıyor. Neden? Çünkü hayatında sizin gibi bir insan var. Size çok fazla değer veriyor. Sizin fikirlerinize önem veriyor. Bu yüzden hep bir tarafı aydınlıkken hep onun için bir umut var. Şimdi melek kartlarımdan seçeceğim. Şöyle bir vurasım geldi. Hani vuruyorlar ya kartları, vurunca ne oluyorsa artık. <laughs> Bakıyorum bazı tarot kanallarında kartları vuruyorlar, dilek diliyorlar. Bence böyle değil. Kartların anlamları var. Ben de elimden geldiği kadar yorumlamaya çalışıyorum. <laughs> Yani çok da kafaya takıp büyütmemek gerekiyor. Sonuçta bu bir bilinçaltı okuması. Ben birazcık bunu fal olarak görmüyorum. Ne kadar etiketlerimde fal koysam da izlenmesi olsun diye etiketlere fal koyuyorum. Fal etiketi koyuyorum. Evet. Bakalım. Melek kartları neler söyleyecek bize. Birazcık sustum. Melek kartları. Niyetle bir okuma yapalım. Bilinçaltı okuması. Aa. Uuu, kartlar düşüyor. <laughs> İnsan beceriksiz olunca, <laughs> tutamayınca bir kart daha düştü. Şunu da şöyle araya sıkıştırayım hadi. Aa. Tamam. Savaş arabası, baş melek Metatron, ateş uçağı, ateş uşağı, uçağı, <laughs> ateş uşağı, dışa dönük yaratıcı güvenli yaramaz, birlik kartı, baş melek Sandalfon, hava kralı. Geçen de üç kart çekmiştim. Bugün birazcık fazla kart çekeceğim melek destesinden. Havası, ay hava altılısı, bırakmak. Şimdi savaş arabası diyor ki bu insan artık sizin için, e, tamam bu insanın karanlık yönleri var ama hep sizin için savaşıyor. Sizin için gerekirse bir yol gitmeye bile razı. Sizi görmek için bir ilçeden başka bir ilçeye gidebilir, gelebilir, yani yanınıza gelebilir ya da işte mesela İstanbul'da oturanlar için bir örnek vereyim. Avrupa yakasından Asya yakasına geçebilir.
Bu tarz şeyler diyor. Yani bu, bu tarz şeylerin göstergesi aslında. Bu tarz şeyleri anımsatıyor savaş arabası bize. Ve e, kartı okuyacağım. Ve mesajı ona göre alın. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Yani bu kartın bana verdiği mesaj aslında belki de sizin çevrenizde de tanınmak istiyor bu kişi. Ve sizin çevrenizde sizin çevrenizde tanınmak belki de ona iyi gelecek bir şey. Toplumda tanınma belki de sizin çevrenizde tanınmaktan bahsediyor bize. Bu yüzden sizin için kilometreler bile sarf etmeyi, kilometrelerce yürümeyi, belki de gidip gelmeyi planlıyor. Planlamıyorsa bile sizin için bunları yapabilecek kapasite, kapasitede bir insan. Ateş uşağı. Dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz. Kartın anlamı bu. Savaş arabasıyla yan yana gelince bana birazcık şeyi anlattı aslında. Dışa dönük, yaratıcı diyor ya. Yani kesinlikle bu insanın sizin çevrenizde bazı kişilerle tanışmak istediğini kanıtlıyor net bir şekilde. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Kartın getirdiği mesaj bu. Belki size çok daha farklı davranacak. Belki artık kırıp dökme evresinden geçecek çok çabuk bir şekilde. Birlik kart. Baş melek Sandalfon. Kartın getirdiği mesaj. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları, seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara. Şimdi bu insan, bu kartın getirdiği mesaj bu. Ama aklınızdaki kişiyle ilgili yaşadığınız olumsuz şeyleri farklı insanla da paylaşmanız gerektiği mesajı geliyor bize burada. Arkadaşlarınızla paylaşıp belki onunla ilgili yaşadığınız sıkıntıları anlattığınızda iç huzurunuz dengeye girecek. Veya aile bireylerinizle de, sevdiğiniz aile bireylerinizle de bu durumları paylaşabilirsiniz. Ve bu insan aslında birazcık e, aile çevrenizde ya da e, sizin çevrenizde tanınmak istemesinin sebebi de geleneksel bakış açıları ve yöntemler diyor burada. Yani daha geleneksel düşünen, geleneksel aile yapısına sahip olduğu için. Hani ben bu kızla görüşüyorum, bu insan benim hayatımda ama onun çevresi tarafından yanlış anlaşılmak istemem. Bu yüzden onun etrafındaki insanlarla tanışmak istiyorum. Beni güvenilir olmayan biri zannetmesinler. Benim iyi biri olduğumu bilsinler. Bu insan aslında böyle düşünüyor. Geleneksel bakış açısı budur. Aileyle ve çevreyle tanışmak istemek vesaire.
Hava Kralı. Ay düştü. Parlıyor mu? Parlamasın. Hava Kralı. Parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik. Aklındaki, aklın, <laughs> aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Bakın burada ne demişti? Birlik kartında. Aynı görüşte olan arkadaşlarını ara demişti. Ve peşine ne geldi? Bakın bu kadar uyumlu olabilir. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Profesyonel tavsiye al diyor. İkinci cümlede. Yani ilişki konusunda çok fazla bilgi sahibi olan kişileri, tecrübe sahibi olan kişileri burada arayıp, birlik kartını arayıp ve hava kralı kartında da bu kişilerden tavsiye almanız gerektiğini söylüyor. Çok flört etmemiş olabilirsiniz. İlişkiyle ilgili çok fazla şey bilmiyor olabilirsiniz. Çok fazla e, erkek arkadaşınız veya kız arkadaşınız olmamış olabilir. Bunlarla ilgili tecrübeli olan insanlardan bilgi almanız ve ona göre davranmanız gerektiğini söylüyor bu kartlar bize. Yani hep bir şeyleri tek taraflı veriyorsanız ilişkilerinizde bunu birazcık daha alma verme dengesini koruyarak yapmanız gerektiğini söylüyor. Karşı taraflardan e, tecrübe edinmek için ve tecrübelerini dinlemek için aslında. Hava altılısı kartı. Getirdiği mesaj işler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. Bakın ne dedim? Bu insan sürekli gelgitli davranıyor. İşte kötü davranıyor ama hemen de davranışını telafi ediyor. Davranışını telafi edip işleri yoluna sokacak. Yani aranızdaki ilişkiyi gerçekten yoluna sokacak. Çünkü zor bir dönemden geçmiş. Zor bir durumun sonu, sonu diyor. Yani işleri yoluna koyduktan sonra aslında aranızdaki iletişim bozukluğu da kesinlikle düzene girecek. Seyahate çıkmak. Yani sizinle tamam belki seyahate çıkamayabilirsiniz bu insanla ama belki bir yerlere de gidebilirsiniz yani. Günübirlik gidilebilecek herhangi bir yer olabilir. Ya da her zaman yaptığınız aktiviteden çok daha farklı şeyler yapacak olabilirsiniz. Bırakmak kartı. Bakın bu kadar uyumlu gelebilir. Kartın getirdiği mesajı söyleyeceğim ilk önce size. Ve karttaki meleğin adı da baş melek Azrail. Kartın getirdiği mesaj. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı.
Yani diyor ki artık e, bu insan gelgitli davranışlarını sona erdirecek. Bu davranışlarını bir kenara koyacak ve yoluna devam edecek. Hem de sizle devam edecek. Bir şeylerin sonu geliyor artık. Bir şeyler bitişe gidiyor. Bir şeyleri gerçekten bitiriyor bu insan. Yaptığı davranışların farkında, hatalarının farkında ve bunları bunlara son verecek. Biraz daha çekmek istiyorum. Hava yedilisi, toprak dörtlüsü, su şövalyesi. Bu son kart çekişimde. Hava yedilisi. Kartın getirdiği mesaj. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar. Gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama. Yani bu insan size her e, ne demiştim, kötü davranıyor. İşte sürekli ya, davranışında törpülüyor aslında. Size kötü davranmasını da törpülüyor. Ama e, size kötü davranmasını törpülüyor da hani bu durumları gerçekten gözden gerek geçiriyor. Ve aslında sizin o insanla paylaştığınızdan çok daha fazla büyük potansiyel yarattığınızı biliyor. İçinizde çok daha büyük potansiyeller taşıdığınızı biliyor. Gerek güç açısından olsun, parasal açıdan olsun, manevi açıdan olsun. Ama burada bana daha çok manevi açıdan bir enerji geliyor. Yani sizin manevi açıdan aslında çok güçlü bir insan olduğunuzu biliyor. Ve bunu kabullenmiş içten içe. Toprak dörtlüsü kartı. Getirdiği mesaj. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Şimdi ne demiştim? Parasal açıdan aslında iyi bir dönem geçirecek demiştim. Ama sonrasında da birazcık har vurup harman savuruyor demiştim. Belki har vurup harman savurmasının da sonu gelecek bu şekilde. Sorumsuz olmak yerine dikkatli olması gerekiyor. Ve belki bu anlamda maddi açıdan ona bazı fikirler vermeniz gerektiği de burada birazcık bana geliyor. Maddi açıdan o insana fikir verin ama fikirlerinizi diretmeyin kesinlikle. Çünkü doğru kararı vermesi gereken yeniden o. Su şövalyesi kartı. Duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duygularını dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. <laughs> Bakın o kadar güzel ki bu kart. Çünkü size ne demiştim?
Bu insan size bir hediyeyle gelecek demiştim. Bakın burada ne diyor? Evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir davet. Belki size evlenme teklifi etmez. Ee, belki aralarınız, aranızda evlenme teklifi bekleyen insanlar varsa bu insanlara teklif gelebilir. Fakat e, evlenme teklifi bek- beklemeyen kişiler varsa da aranızda sosyal bir etkinlik daveti. Ne demiştim? Belki bir yerlere gidebilirsiniz demiştim. Ya da bir yerlere gitme ihtiyacı var aslında ikinizin de içinde. Bunun dışında e, belki işte e, ne bileyim bir düğün olabilir. Gerçi korona zamanı pek düğünün de olacağını düşünmüyorum ama <laughs> ve artık kış da geldi. Yani bir yerlere gitme, sosyal bir etkinlik yapma durumu söz konusu bu insanla. Şimdilik bu kadar. Açılım burada sona erdi. Umarım size faydalı olacak şeyler söyleyebilmişimdir. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Açılımı beğendiyseniz beğenme tuşuna, kanala abone olmadıysanız abone olma tuşuna basın. Ve beni takipte kalın. Hoşça kalın.